Kolay gelsin. Herkes hazırsa hocam buyursunlar.
Vallahi öncelikle takımımı tebrik ediyorum. Ben hatırlamıyorum bu sene Galatasaray Stadı'nda bu şekilde bir oyun sergileyen rakip bir takım. Birçok soruna, sıkıntıya rağmen bugün buraya gelerek <clears throat> çok iyi mücadele eden, daha doğrusu maçtan önce de söyledim. Bugün galip gelmenin veya mağlup olmanın herhangi bir öneminin olmadığını, bugün sahaya çıkıp iyi bir duruş göstermemizin gerektiğini söyledim. Onlar da bugün sahaya çıkarak dediklerimize sadık kalarak en iyi şekilde mücadele ettiler. Galatasaray'ın golü duran toptan, zaten buldukları pozisyonlar duran toptan, sonra da bizim oyunu biraz hızlı başlatmamızdan yakaladıkları son 10 dakikada 2-3 tane pozisyonları var ama onun haricinde tamamen geriye koşturduğumuz, oyun kurulurken o baskıyı hissetmeden çıkışlar yaptığımız bir maç oldu ve defans arkasında attığımız toplarla da pozisyon bulduğumuz bir maç oldu. Biraz daha yetenekli veya biraz daha bitiriciliğimiz fazla olsaydı bugün farklı bir şey konuşabilirdik ama dediğim gibi Galatasaray takımı bu sezon burada çok iyi oyunlar oynadılar ama biz de bugün onların oyunlarına karşılık doğru bir oyunla mücadele etmesini bildik. O yüzden ben takımımı tebrik ediyorum. Bugün yenilsek de galiptir bu yolda mağlup diye bir söz vardır çok eskiden atasözü. Onları tebrik etmek gerekiyor. Ben de tebrik ediyorum.
Var mı sorumuz? Buyurun.
Kim?
Beyefendi buyurun.
TV Spor Serdar Kelleci. Tebrik ediyorum oyun için. Dediğiniz gibi bu sene ben iç sahada özellikle Galatasaray'ı bir Antalyaspor maçında kötü görmüştüm. Bir de bugün gördüm. O yüzden oyun için tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Mertens'le özellikle Masanga'yı sanırım birebir eşleştirirken sonrasında biz tabii yukarıdan gördük ama doğru görmemiş olabiliriz. 4-1-4-1 gibi başladınız. Sonrasında diğer iki öndeki oyuncu 4-1-4-1'in ortasındaki oyuncuyu biraz daha geri yasladınız. Burada amaç neydi? Biz mi yanlış gördük ya da?
Yok, biz 4-1-4-1 çıkarak hiçbir zaman Mertens'e de özel bir önlem almadık. Biz sadece Masanga'nın o tek 6 oynadığında çok hem sağ solu kapatabildiği için onu iyi oynadığını düşündüğümüz için böyle bir kadroya çıkmaya çalıştık. Ama Masanga'nın boşalttığı alanlarda Fizi bir taraftan, Ömer bir taraftan kapatmasıyla o alanı, çünkü göbeği çok iyi kullanan bir Galatasaray var. Hiç olmazsa o göbekten oyunlarını oynatmamaya çalıştık ki bugün çok başarılı olduk. Çok iyi analiz ettik Galatasaray'ı. Dediğim gibi ben her zaman söylüyorum, Galatasaray bu ligin üstünde bir takım. Zaten puan tablosundaki yeri de belli, aradaki fark da belli.
O yüzden biz oynanabilecek oyun oynamaya çalıştık ki Galatasaray gibi güçlü oyunu olan, hele ki 50 bin kişilik bir taraftar önünde çok rahat oynayan bir Galatasaray'a karşı bugün ezilmedik, mücadele ettik. Hatta ezilmekten, hani bu şey bir kelime ama mücadelenin de üstünlüğünde iyi oyun oynadığımızı düşünüyorum. 21 kere ceza sahasına giriş yapmışız. Belki evet ceza sahasına girdikten sonra bitiriciliği gösteremedik ama bu da dediğim gibi biraz kaliteden, biraz daha farklı oyuncularla olabilecek bir durum ama biz kendi yağımızla bu kadar kavrulabiliyoruz ki çok sıkıntımız var. Bunu hep söyleyip dile getirmek istemiyorum. Bu hafta da yaşadığım sıkıntılar vardı. Ama ona rağmen bütün takım elinden gelen her şeyi yaptılar.
Bir de Doğukan Sinik soracağım hocam.
Doğukan Sin'in hafif bir sakatlığı vardı. Riske etmek istemedik. Çünkü biliyorsunuz uzun zamandır futbol oynamıyor. Geldiği takımdan da o şekilde geldi. Risk etmeyip Halil'i tercih ettik. Halil de bugün elinden geldiği kadar mücadele etti. Onun için de kolay değil. Kiralık geldi biliyorsunuz Galatasaray'dan bize. Burada mücadele etmesi, oynaması onun için de kolay değil ama o da elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Var mı başka arkadaş?
Var mı başka arkadaşlar?
Tarık Akan, Sabah Spor. Hocam, öncelikle tebrik ediyorum. Galatasaray deplasmanında çok iyi bir oyun çıkardınız. 58. dakikada vardı 3 dakika incelenen, sonrasında iptal edilen offside sebebiyle iptal edilen golünüzü maç sonu inceleme fırsatınız oldu mu?
Yani inceleyemedim ama tabii ki konuştuğum arkadaşlarım, çevrem var. Ya bence hakemler hakkında fazla konuşmak istemiyorum ama hani golde de bakıldığında Carlos'a bir temas olabilir diye düşünüyorum Galatasaray'ın attığı duran topta. Sonrasında bize verilmesi gereken, yani daha doğrusu faulle beraber bir sarı kart var. Onu es geçti ama aynı faulü Galatasaray yaptığında iki tane sarı kart yedik. Hatta bundan dolayı Ömer'i ikinci yarıda çıkartmak zorunda kaldım. Offside pozisyonunu bilemiyorum tabii ki nasıl çizildi, nasıl bakıldı ama emin olun bugünkü mağlubiyet bence veya bu kararlar, bu verilmeyen gol veya işte benim dediğim gibi faul hiç önemli değil. Bugün benim takımım gerçekten çok iyi bir duruş, çok iyi bir performans gösterdi. O yüzden ben neyin ne olduğunu bildiğim için bugün onlarla çok gurur duydum. O yüzden de hepsine sizin aracınızla da teşekkür ediyorum.
Peki hocam, Hatayspor'un ligi daha üst sıralarda bitirebileceğini düşünüyor musunuz bu sezon?
Sezon başı böyle bir durumumuz vardı ama imkanlardan dolayı işte İstanbul'daydık biliyorsunuz ilk iki ay. Sonra Mersin'e geçince biraz o yerleşik düzen zor oldu bizim için. O arada da çok puan kaybı yaşadık. Sezon başına yoksa iyi başlamıştık. O sorunlar bizi biraz geride bıraktı ama ben şunu söyleyeyim. Bizim için bu sene kümede kalmak şampiyonluk kadar değerli. O yüzden inşallah biz bu sene kümede kalacağız. Bu bizim için şampiyonluk kadar değerli olacak. Çünkü sıfır bütçeyle bir kurulan bir takım var. Ve yüzlük yüzlük artık sonuna doğru geldik. İnşallah da en iyi şekilde bitirip Hatay'ı ligde tutup ondan sonra gelecekle alakalı planlar yapmaya başlayacağız.
Teşekkürler hocam.
Sağ ol.
Var mı başka sorunuz arkadaşlar?
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.